Zulümat Bakanısınız. 5 yıl önce selefiniz Abdülhamit Gül'e de aynı sözü söylemiştim. Sizde bir değişiklik yok. Çünkü Zulümatla Kalkınma Partisi'siniz ve Cumhur Zulüm İttifakı'nın ittifakçısısınız. Şimdi bakın size bir soru soracağım. Dün Oğuzhan Uğur'un programına Metin Külünk çıktı. Ona sordular. 10 bin dolar alan siyasetçi siz misiniz? Ben değilim dedi. Peki o zaman kim? Siz misiniz? Sayın Bakan siz misiniz? Ya sayın savcılar niye harekete geçmiyor Sayın Bakan? Bundan dolayı Zulümat Bakanı diyorum size. Cemal Kaşıkçı dosyasını kaç paraya Suudi Arabistan'a sattınız Sayın Bakan? Adaletiniz kaç para Sayın Bakan? Bundan dolayı Zulümat Bakanısınız. İzmir Karaburun savcısı niye Siverek'e sürüldü? İzmir Karaburun MHP ilçe başkanı adliyede adam dövdü. Savcı tutuklama istedi. Hakim tutukladı. Savcı, hakim karı kocaydı. Ertesi gün Siverek'e sürüldüler. İlçe başkanı hemen serbest bırakıldı. Adaletin bu mu Sayın Zulümat Bakanı? Bundan dolayı Zulümat Bakanısın. Coğrafi güvence nerede Sayın Zulümat Bakanı? Savcı veya hakimler AK Parti MHP il örgütlerinden geliyor. Yine bakın ben size ne getirdim bakın. Bakın bakın. Terörist çikolatalar getirdim. Dün bir markete uğradım. Arkadaşlar bakın MHP lideri terörist ilan etti değil mi? Kürşat Yılmaz da tehdit ediyor. Kürşat Yılmaz da tehdit ediyor ve sonra ne oluyor? Şu anda BİM'lere saldırı yapılıyor. Evet, savcılarınız nerede? Tek bir savcı bile harekete geçmiyor. Bundan dolayı Zulümat Bakanısın. Bak, evet, yine bakın şu kadını iyi görün. Bana mektup yazdı, çıplak aramaya uğramış, mektubu engellenmiş ve disiplin suçu verilmiş. KHK ile ihraç bir Kur'an kursu öğretmeni bu. Ve bana yakını aracılığıyla bakın nasıl bir mesaj yolladı. Çok dikkatli dinleyin lütfen. Bu zindandan bir mazlum kadının mesajıdır. Sayın vekilim, cezaevlerinde çıplak arama yok deseler de doğru değil. İffetli bir kadın çıplak arama için bir yıl beklemez diyerek mecliste parmak sallayanların, Sayın Özlem Zengin sallamıştı, gözlerinin içine bakarak benim için şunu söyler misiniz? 4 Ağustos 2022 saat 17.45'te çıplak arama yapılarak Eskişehir L tipi cezaevine alındım.
İffetsiz insanlar değiliz. Dayattığınız hukuk sistemini de zulmü de unutacak değiliz diyor Nagihan Yüksel. Nagihan Yüksel, şahit ol ya Rabbi, senin mesajını bu mecliste duyurdum. Şahit ol, yüz binlerce zindandaki mahpuslar çıplak arama gerçeğini tekrar duyurdum. Bunu duyurduğum için zindanlara atıldım ama çıktım, yine duyuruyorum. Bunu da iyi bir Zulümat Bakanı. Tamam mı? Bakın yine bitmedi. Ferda Öztürk Sincan L tipi cezaevine girilirken 10 yaşındaki kızı ve 14 aylık bebeği çıplak aramaya uğradı. Duyun bunu. Yine bakın Konya Ereğli cezaevinde. Konya Ereğli cezaevinde kadın ne diyor? Bana ısrarla alt çamaşırımı çıkarmamı söylediler. Görüş yasağı ve herhangi bir ceza almamak adına insanlık onuruna aykırı olan bu isteği kabul etmek zorunda kaldım. 15 yaşındaki kızıma da aynı muamele yapıldı. Kızım çıktığında psikolojisi bozulmuştu. Açık görüş boyunca kendimize gelemedik diyor. Zulümat Bakanısınız. İşte bundan dolayı Zulümat Bakanısınız. İşte bakın bana komisyon görüşmelerinde size 3 tane soru sordum. Yazılı olarak bununla bana cevap vermişsiniz. Dedim ki siyasi mahpuslara niye görüntülü görüşme yok? Adli mahpuslar bir saate kadar görüşebiliyor. Bana yazmışsınız, mevzuatı göndermişsiniz. Müdür izin verebilirse siyasi mahpus görüşebilir. Bir tek bile siyasi mahpus görüşemiyor. İkinci soru sormuşum. Elektrikler niye ticarethane statüsünde? Bana 2015'teki yönetmeliği gönderip EPDK ve Enerji Bakanlığı ile görüşüyoruz demişsin. Ya 7 yıldır mı görüşmelerini sürüyor? Hala mı ticarethane statüsünde? O gariban mahpusların bir tek kuruş geliri yok.
Tamamlayalım Sayın Gergerlioğlu.
Size sormuşum, niye cezaevi ziyaretlerimize izin vermiyorsunuz? Mevzuatı söylemişim. Dilekçe ver demişim. Ya ben size dilekçe veriyorum, dilekçeme cevap vermiyorsunuz. Bunlar nasıl cevaplardır anlamak mümkün değil. Yine bakın Mehmet Emin Özkan 84 yaşında. İyi bak Sayın Zulümat Bakanı. Her hafta 3-4 kez acile gidiyor. Perişan durumda. Tekerlekli sandalyeyle geliyor. Biliyor musunuz? Ben biliyorum, siz bilmezsiniz belki, açıklamıyorsunuz çünkü. Bir yıl içinde istatistiğini ben tutuyorum. 34 intihar diye açıkladığınız vaka var. 39 hasta mahpus var. 73 ölüm var ve dünya şampiyonusunuz Türkiye. Bundan dolayı Zulümat Bakanısınız ya. Ben nasıl derim, bakın şu fotoğrafa iyi bakar mısınız? Sizin hangi gününüz bir Rabia işareti yapmışsın. Şimdi yapabilir misin? Hayatta yapamazsın. Çünkü siz iktidar ne emretmişse onu yapan insanlardansınız.
Evet, teşekkür ediyorum Sayın Gergerlioğlu.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, bütçe görüşmelerinde çok uzun görüşmeler oluyor. Bugün 50'den fazla konuşmacı var. Aslında her satırına cevap versek ne buna saat ne zaman yeter. Ancak bazen sabredemediğimiz, üzüldüğümüz, kırıldığımız ifadeler oluyor. Yine ibretlik bir Gergerlioğlu konuşması dinledik. Selam bile vermeye tenezzül etmeden bağırmaya başlayan, eli titreyerek ne dediği anlaşılmayarak çok sert konuşan, kötü bir dille karşılaştık. Şaşırmadık her zamanki hali. Kötüsün Gergerlioğlu, kalbin taş Gergerlioğlu, ruhun yok olmuş Gergerlioğlu, insanlığını, sevecenliğini, muhabbetini, edebini kaybetmişsin Gergerlioğlu. Siyasi görevimizin de en ağır sorumluluğu bu tarz adamlara cevap vermek zorunda kalmak. Sizi Allah'a havale ediyorum Sayın Gergerlioğlu. Cümleleriniz kin ve nefret dolu. Cümleleriniz kin ve nefret kokuyor. İşiniz gücünüz ayrıştırmak, provokatörlük. Keşke böyle yapmasanız. Ne söylediğiniz kadar nasıl söylediğiniz de önemli. Bu kirli dili, meclise yakışmayan bu üslubu külliyen reddediyor Sayın Başkanım. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, çok sayıda HDP'li konuşmacı da aslında ağır ithamlarda bulundu. Fakat kimseye ilzam etmeden, tartışma çıkarmadan şu genel söylemi ifade etmek isterim. Bakınız, AK Parti'nin Kürtlerle sorunu var iddiasını çok kez tekrar ettiniz. 20 yıldan beri siyasi hayatımızda kimlik siyaseti yapmadık. Meral Hanım, uyarır mısınız grubunuzu? 80 dakika ağzımızı açmadık bu ağır ithamlara. 3 dakika süren var, istirham ediyorum.
Kendinize torpil yaptınız. Sataşmadan biliyorsunuz 2 dakika ama 1 dakika daha veriyorum. Peki, buyurun.
Sayın Başkanım, 20 yıldan beri kimlik siyaseti yapmadık. 85 milyon kardeş bildik. Kürtler Türkiye Cumhuriyeti'nin eşit, hür vatandaşlarıdır. TRT Kürdi'yi biz kurduk. Üniversitelerde Kürtçe bölümleri biz açtık. Kürtçe siyasi propaganda imkanının önünü biz açtık. Uygulama hataları varsa uygunca söylersiniz, beraber değerlendiririz. Kürtler Erdoğan'ı sever, Erdoğan Kürtleri sever. Kürt ile Türk'ü...
Siz devam edin Sayın Turan.
Sayın Başkan, artı bir dakika istiyorum.
Siz devam edin lütfen.
Meral Hanım, istirham ediyorum.
Devam edin Sayın Turan.
Sayın Başkan, arkadaşların gözden kaçırdığı bir hakikat var. Rahmetli Erbakan Hoca derdi ki, Kürt ile Türk'ü ayırırsanız ne Türk kalır.
Tamam, peki.
Açalım, tamamlayalım lütfen.
Kürt ile Türk'ü ayırırsanız ne Türk kalır ne Kürt kalır. Ancak Çanakkale misali birleşirsek ne Fransız kalır ne İngiliz kalır derdi rahmetli. Bu topraklar Yunus Emre'nin toprakları. Bu topraklar Mevlana'nın, Hacı Bektaş toprakları. Kavga etmek en kolayı, hakaret en kolayı. Ama diyorum ki hiçbirimiz bir bölgenin, bir
Sayın Gergerlioğlu.
Ve niye göre tekel
ırkın, bir dilin partisi değiliz.
Yer maden ocağında da onlar artık halk gençlere yer.
Türkiye'nin partisi olmalıyız. O yüzden tüm konuşmalarımızda 85 milyonun kardeşine atıf yapmayı, belli bir grubun, belli bir bölgenin, belli bir anlayışın değil, tüm Türkiye'nin anlayışına sahip çıkmayı öneriyor. Genel kurul saygı selamlıyorum.
hayatım boyunca insan haklarından yana oldum Sayın Bülent Turan. Ve bundan dolayı bana her türlü hakaret, saldırı ve zindanların yolu gösterildi. Ama yılmadım, boyun eğmedim, baş eğmedim, diz de çökmedim. Ben de partimde kesinlikle de diz çökmez. Burada söylediğimiz tüm hususlar hepsi ispatlı, delilli gerçektir. Çıplak arama meselesini biz burada Özlem Zengin'le çok tartıştık. Ben kendisine Uşak Emniyet Müdürlüğü'ndeki çıplak arama olaylarını anlattığımda bana demişti ki, iffetli bir kadın çıplak aramayı söylemek için bir yıl beklemez. Onu da yanlış söylemişti. Çok kısa bir süre sonra o öğrenciler suç duyurusunda bulunmuştu. Ama onun eline polis tarafından tutuşturulan kağıtta böyle bir yalan vardı. Az evvel size bakın Nagihan Yüksel'i gösterdim değil mi? Nagihan Yüksel. Kendisi iffetli bir kadın ama şimdi bunu çıplak aramayı duyurduğu için ceza aldı. Ben şimdi sorarım. Bu kadın mı iffetsiz, sizin partiniz ve bakanlığınız mı iffetsiz? Hadi bakalım bunun cevabını verin. Yine Mehmet Emin Özkan, yıllardır söylüyoruz, 84 yaşındaki perişan bir insan. Bunun neresi yalan? Bana söyleyebilir misiniz? Yine bu fotoğrafın neresi yalan? İşte Devlet Bahçeli, işte Kürşat Yılmaz. Onu cezaevlerinden kurtarmaya çalışanlar, Alaaddin Çakıcıları kurtarmaya çalışanları ifşa etmek mi haksızlıktır, yalandır? Biz burada bütün bu adaletsizliklerin nedeni olan Zulümat Bakanı'na bunları söylüyoruz. Tek birini bile yalanlayamazsınız. A'dan Z'ye söylediğim her şey doğrudur. Allah'ın izniyle doğrudur. Ve ben burada da Rabbimi...
Evet. Sayın Gergerlioğlu.
Sayın Beştaş.
Ben bir şey düzelteyim mi? Ama siz konuştunuz, ben daha konuşmadım.
Vereceğim, vereceğim, vereceğim. Sayın Turan vereceğim. Bırakın ben tayin edeyim. Tamam, doğru, sataştı. Bırakın müsaade edin de ben karar vereyim buna. Sayın Beştaş buyurun. Buyurun Sayın Beştaş.
Tamam, alsın eğer aktif.
Hayır, buyurun, buyurun.
Sayın Başkan, öncelikle bizim hatibimizin kürsüde kullandığı iffet kavramının içinde olduğu cümleyi reddediyoruz. Kendisi de düzeltecektir. Başkasına ait olduğunu söylüyor. Biz kadınları...
Siz devam edin Sayın Beştaş. Siz devam edin Sayın Beştaş.
Bağırın ya, bağırın ya. Daha bugün bir vekil dövdünüz ya. Yoğun bakımda utanın be. Yoğun bakımda daha ceza vermeyi bile teklif etmediniz. Biz kendimiz olgunlukla kadınlara yönelik olduğu için düzeltiyoruz.
Siz devam edin. Siz devam edin.
Siz bağırıyorsunuz ya.
Siz devam edin lütfen.
Ne sanıyorsunuz kendinizi?
Sayın Beştaş.
Önce bizim gibi ilkeli olun.
Açalım Sayın Beştaş'ın mikrofonunu.
İlkesizler bize söz söyleyemez. Tamam mı? Hiçbir ilkeniz yok.
Sayın Beştaş lütfen.
Sayın Başkan, ben tekrar ediyorum. Biz kadınları konu alan, ahlaki, içinde iffet geçen kavramları bizim gruptan da söylese reddediyoruz. Vekilimle de konuştum. Bunu başkası söyledi diye kullandım dedi. Zaten düzeltecektir. Yani burada biz kendi vekilimizi eleştirebiliyorsak bu olgunluğu bütün gruplardan da bekliyoruz tabii. Diğeri Sayın Turan konuşmasında Kürtleri ne kadar çok sevdiklerini söylediler. Ya daha dün AKP'nin genel başkanı Kobani bitti diye açıklama yaptı ya. Ya ne derdiniz var Kobani ile? Daha dün burada Kobani Kürtlerin kalbidir dedik ya.
Sözünü geri al.
Siz Kürt düşmanlığını Kobani üzerinden büyütüyorsunuz. Bundan
Sayın milletvekilleri, Sayın İsmail, Sayın Temel, Sayın milletvekilleri. Peki şöyle yapalım, Sayın milletvekilleri şöyle yapalım, şöyle yapalım. Biz susalım, siz sadece bağırmaya devam edin.
Sayın Gergerlioğlu. Yerinizden açalım Sayın Gergerlioğlu mikrofonunu.
Sayın Başkan ve değerli milletvekilleri, ben burada 2 yıl önce Sayın Özlem Zengin'in bir cümlesini hatırlattım. Çıplak arama gerçeğini anlattığım zaman bana burada parmak sallayarak, bağırarak şunu demişti. İffetli bir kadın çıplak aramayı anlatmak için bir yıl beklemez. Ben de bunun karşılığında bu soruyu sordum. O zaman kim iffetli kim iffetsiz diye sordum. O zaman Özlem Zengin'i uyarılmıyor, şimdi bana niye söyledin deniliyor. Bunun neresinde hak var? Ben Özlem Zengin'in söylediği sözün bakanlık ve iktidar tarafından nasıl karşılandığını sordum.
Sayın Gergerlioğlu, ne söylediğinizi biz duyduk burada. Bütün bir grubu itham ettiniz. Siz sadece Özlem Zengin'in söylediği sözü söylemediniz. Bir grubu da aynı şekilde itham ettiniz.
Hayır, soru olarak sordum.
Ben ne anlamışsam bu salondaki herkes aynı şeyi anlamıştı.
Soru olarak sordum. Hayır, tutanaklara bakabilirsiniz, soru olarak sordum. Yanlış anlamışsınız.
Hayır, soru olarak sormadınız.
Soru olarak sordum ben. Soru olarak sordum.
Tamam. Özür diliyor musunuz, dilemiyor musunuz? Önce onu sorayım ben size. Sözünüzü geri alıyor musunuz? Peki. Sayın Beştaş buyurun. Sayın Beştaş buyurun. Sizden
Sayın Başkan, sözlerini kimseyi iffetsizlikle suçlamadım diyerek düzeltmiştir. Ama iktidar grubunda
bakacağım tutanaklara, tekrar bakacağım.
bize terörist diyenler asıl teröristtirler. Onlar başkasının topraklarına göz dikenlerdir. Terörizm budur.
Peki.
Budur. Bunun başka şeyi yok. Erdoğan Kürtleri çok seviyormuş, Kürtler de onu çok seviyormuş. Hadi Amed'e gitsin, binlerce koruma olmadan dolaşsın bakalım. Nasıl bir sevgiymiş bu? Etrafında etten duvar ören özel timlerle, her türlü kolluk gücüyle Diyarbakır'a gideceksin, sonra Kürtler beni seviyor diyeceksin. Yok öyle bir şey. İktidar, bu iktidar döneminde Kürtlerin 90'lı yıllardaki katilleri bile aklanıyor. Hepsi temize çekiliyor. Bu mudur Kürt sevginiz sizin?
Peki.
Siz Ahmet Hane gibi bir büyük Kürt bilgesinin bile büstünü kaldıracak kadar Kürtleri seviyorsunuz. Daha dün
Sayın Beştaş, Kürt, ya öyle düşünebilirler ama bu bir sataşma değil Kürtleri seviyor demesi. Evet, terörist sataşmadır. Kabul ediyorum ama Kürtleri seviyor demesi bir sataşma değildir. Öyle düşünüyor, öyle görüyor. Açalım Sayın Beştaş'ım. Son kez açıyorum. Buyurun.
Sayın Başkan, Sevgili Selahattin Demirtaş'ın fotoğrafıyla sokaklara Demirtaş teröristtir yazanlar da yazdıranlar da. Bu sıralarda terörizm suçlaması yapanlar da kendileri en büyük teröristtir. Bunu defalarca tekrar ediyorum. Burada terörü laflarına karnımız tok. Şiddet yoluyla, çatışma yoluyla Kobani bitti diyeceksiniz. Orada Kürt halkı diğer halklarla yaşıyor. Sonra Kürtlere düşmanlığımız yok diyeceksiniz. Bütün dünya karşınızda olacak. Siz gelip burada terör lafları edeceksiniz. Gidin en büyük müttefikiniz Amerika'ya sorun, Rusya'ya sorun, Avrupa ülkelerine sorun. Koalisyon güçleri IŞİD'in karşısında Kobani...
Evet. Sayın Turan. Açalım Turan'ın mikrofonunu. Yeni bir sataşmaya mahal vermeyelim Sayın Turan. Buyurun.
Sayın Başkan, Gergerlioğlu çok ağır bir konuşma yaptı. Nezih bildirine cevap verdim. Ancak tekrar cevap verdi. Bakınız, kızmak yok. Böcek almayı göze alırsanız etinizi ses çıkarmayacaksınız. Bu yanlış bir dil. İffetle ilgili söylediği tüm iğrenç iddiayı reddediyoruz. Bu ifade bu meclisin ifadesi değil. Orası mı iffetli, burası mı iffetli tarzı, bir tarzı reddediyoruz. Kaldı ki kendisini özür dilemeye davet ediyoruz. Kendi grubu sahip çıkmadı, önemsiyoruz. Ancak bu durumda size iç tüzüğü uygulamak düşer. Sizi bu konuda iç tüzüğü uygulamaya davet ediyorum Sayın Başkanım.
Tutanaklara bakacağım Sayın Turan. Tutanaklara bakacağım.
Ayrıca Özlem Hanım en az Gergerlioğlu kadar insan haklarını bilen
Açalım. Tamamlayalım lütfen. Tamamlayalım lütfen.
Özlem Hanım en az Gergerlioğlu kadar bu konularda hassas bir insandır. Konu üslup meselesidir. Tekrar sizi davet ediyorum.
Siz devam edin Sayın Turan. Siz devam edin.
Sayın Başkan, süremi eklersiniz değil mi?
Siz devam edin Turan. Siz devam edin. Sayın Koçyiğit, siz karşılıklı konuşmayın Sayın Turan.
Es-sükûtu hayrun mine dırdır derler.
Siz söyleyeceğini söyleyin lütfen.
Bir sakin olun. Söyleyemiyorum başkanım.
Söylerseniz bana söyleyin.
Bakınız, hiç sataşmadan dedim ki Kürtleri seviyoruz.
Ben sizi dinliyorum. Buyurun.
Hepsi bu cumhuriyetimizin eşit vatandaşlarıdır dedim. Hatta Kürtler Erdoğan'ı, Erdoğan Kürtleri sever dedim. Bundan herkesin makul bir ölçüde gurur duyması lazımken hanımefendi kızarak, bağırarak ifade etti. Bakınız, Kürtleri sevmemden rahatsızlar.
Teşekkür ediyorum.
Nedenini biz biliyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın Kobani bitti derken
Son kez açıyorum. Peki.
Kobani'de terörün bittiğini söylediğini tüm dünya bilir. Evet, ben de söylüyorum. Kobani'de hayalleriniz yok oldu. Kobani'de güney sınırımızda terör devleti kurma iddiası yerle bir oldu. Emperyalizmin, büyük büyük güya devletlerin oradaki terörle ilgili çalışmaları bu ülkenin birliğiyle, beraberliğiyle, bizim verdiğimiz tezkereyle, size rağmen verdiğimiz tezkereyle yerle bir oldu. Kürtler değil, Kobani'deki Kürt devleti, terör devleti diye ifade edilen o yapıyor, yok oldu. Yoksa biz 85 milyonun kardeşliğini bir daha ifade ediyorum. Hocam yapmayın ne olur. Nasıl anlatabilirim size?
Tamamlayın Sayın Turan.
Nasıl anlatabilirim?
Hayır, tamamlayın lütfen.
Kürtlerle Türklerin sorunu yok. Size rağmen barışmaya devam edeceğiz Sayın Başkanım.
Peki, teşekkür ederim. Müsaade edin. Müsaade edin. Bir saniye. Sayın Bülbül'ün mikrofonunu açalım. Buyurun Sayın Bülbül.
Yalnız ben açık bir sataşma var.
Buyurun, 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 buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, tabii bütçe süreçleri gergin tartışmaların yaşanabileceği süreçler olmakla birlikte bizler Milliyetçi Hareket Partisi grubu olarak bu süreçlerin soğukkanlı bir şekilde, itidalle, güzel tartışmalarla, faydalı görüşmelerle tamamlanmasını arzu ediyoruz ve bu çerçevede de büyük bir gayret içerisindeyiz. Fakat bu konuşmalar içerisinde adeta provokatif olduğuna inandığımız veya öyle gördüğümüz konuşmalar tabii ki bizim de buna tepki vermemiz gibi bir mecburiyeti ortaya çıkartıyor. Biz Türkiye'de, Türkiye'nin kaos, kriz, bölünme, karışıklık gibi bir takım ortamlara sürüklenmesine asla ve asla müsaade etmemek noktasında siyasi sorumluluğunu yerine getirmeye çalışan bir partiyiz. Cumhur İttifakı'nın da bu şekilde, bu hassasiyetle hareket ettiğini hepimiz biliyoruz. Fakat burada sadece bir etnik köken üzerinden, bir siyasi anlayışla ve buna bir düşmanlık ifadesiyle devamlı bir şekilde ilzam ediliyor olmak son derece vahim bir durumdur. Yani ırkçı tavırlar veya düşmanca tavırların ispatı son derece sıkıntılıyken bunlardan devamlı bahsedip karşı tarafı ırkçı diye nitelendirmek aslında bizzat ırkçılığın ta kendisi olmuş oluyor. Milliyetçi Hareket Partisi'ni ilkesizlikle ifade ettiniz. Biz Gergerlioğlu'nun konuşmasına mümkün mertebe dikkatle cevap vermeye çalıştık ama orada tansiyon yükselince HDP Grup Başkan Vekili MHP'yi ilkesizlikle suçladı. Şimdi bir terör örgütü bir eyleme giriştiğinde onu ağzına alıp ağız dolusu ifadelerle kınarken, ona tepki gösterirken Başka bir terör örgütü, PKK gibi bir terör örgütü, YPG gibi bir terör örgütü
Açalım.
kanlı bir eyleme girdiği zaman dilleri tutulanların bize ilkeden bahsetmesi son derece garip olmaktadır. Ayrıca insan hakları, barış, hukukun üstünlüğü, kardeşlik gibi çok önemli ve kıymetli kavramları adeta değersizleştirircesine burada ifadelerde bulunup bütün bu hakları ve başta insanların yaşama hakkını elinden alan binlerce, on binlerce Kürt kardeşimizin hayatına sebep olan, onların kanını akıtanların kalkıp da Kürt kardeşlerimizin savunduğunu iddia etmesi ve hatta onların hakları, hukukları üzerinden son derece insani beyanlarda bulunması son derece samimiyetsiz bir tavırdır. Burada ilkesizlikten bahsediyorsak asıl bu meselelerin Türkiye'de çözülmesi gerekmektedir. Ve bu meseleler çözülmeden bizim mesafe almamız da mümkün olmayacaktır. HDP'yi destek
Teşekkür ediyoruz Sayın Bülbül. Şimdi bir şeyde anlaşalım. Sataşmadan söz talep edenler 2 dakikadır. Süreyi uzatmıyoruz. Uzattım, bundan sonra uzatmıyorum. Şimdi söylüyorum. Siz olduğunuz için söylemiyorum. Birkaç tur yaptığımız için söylüyorum. Şimdi buyurun 2 dakika içerisinde tamamlayın. 2 dakika içerisinde tamamlayın. Çünkü yapılan konuşmalarda size bir hakaret yoktu. Çok dikkatli izliyorum. Çok dikkatli izliyorum. Onun için 2 dakikada bitirin lütfen.
Değerli milletvekilleri, Sayın Bülent Turan kendi grubu sahip çıkmıyor diyor. Ya eleştiri ve öz eleştiri mekanizmasını bilmeyenlere ne anlatalım? Bu erdemi Sayın Turan herhalde bilmiyor yani. Biz dedik ki bir soru sordu fakat iffet kavramını kadınlar üzerinden kullanılmasını doğru bulmuyoruz. O da doğru bulmadığını söyledi ve atıfta bulundu. Tabii ki vekilimize sahip çıkarız. Kobani konusunda da herkes biliyor, dünyanın bildiği bir sır var. Kobani size rağmen zafer kazandı. Bunu asla unutmayın. Kobani halkların yönetiminde terörden kurtarıldı. O terör kim biliyor musunuz? Sizin desteklediğiniz IŞİD işgaline karşı oradaki bütün halklar direndi ve Kobani zafer kazandı. Şimdi sizin milletvekiliniz İYİ Parti'nin milletvekiline yoğun bakıma düşecek kadar darp ediyor ve biraz önce gazetelere düştü. Ben özür dilemeyeceğim, bu tip şeyler olur diyor. Ona karşı Hiçbir şey demeyenler gelip bize ahkam kesiyor ya. Utanma duygusu kalmadı mı yeryüzünde? Ya bugün bu mecliste bir milletvekili yoğun bakıma götürüldü. Hangi parti olduğu önemli değil ve siz bırakın disiplin cezası vermeyi, özür dilemiyorum diye ahkam kesiyor. Bu nedenle gerçekten söz